Ya durun, kavgayı kesin arkadaşlar. Ne oluyor? <laughs> Birden ya. Aman dur bir şey. Gel sen de şöyle gel. Evet sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi gün e, devam ediyor. Her biri adeta e, böyle iki ayaklı e, tehlikeli silah konumunda. Ama sadece spor e, dalında herhalde yapıyor. Ben şu mikrofonu da alayım bu arada. Herhalde sadece e, spor dalında bunu, evet. e, bunu yapıyorsunuz değil mi? Yani e, özel yaşantıda böyle böyle kavga falan var mı?
Yok, asla böyle bir şey yok. Zaten Thai box satranç gibi bir spordur. Bunun hem yapabilmek için çok ahlaklı olmanız lazım, hem çok zeki olmanız lazım, hem de fiziğinizin, <laughs> fiziki yeterliliğinizin çok iyi olması lazım.
Evet. Yani sen de bu görüşlere katılıyorsun ama ekleyeceğim bir şey var mı?
Evet. Ee, fazla ekleyeceğim bir şey yok. Bu sporu yani sağlık için de yapabilir insanlar ve her, her yaştaki insanlar yapabilir yani.
Evet. Sevgili izleyiciler, e, Avrupa'da yedi gün devam ediyor. yirmi dokuz Mart'ta e, Kumburgaz'da e, bir e, dünya şampiyonası var. Thai Kickbox Dünya Şampiyonası. Bu her iki arkadaşımız da e, her biri işte e, on beşer e, galibiyeti, işte, işte sekizer dokuzar e, nakavtı olan arkadaşlarımız. Ama bu e, organizasyonları düzenleyenler de e, şimdi yanımıza gelecek. Bu arada sanatçımız e, Zeynep de yine yayında olacak. Biz e, kavgaya karşıyız ama spor olduğu zaman o başka bir şey ki Thai e, Kickbox'ta zaten e, felsefesinde var diye arkadaşımız da söyledi. E, hiçbir şekilde e, başka insanlara karşı kullanmak değil, bir spor amacıyla bunu yapmak. Ama tabii çok renkli bir e, spor. Gerçekten çok renkli bir spor ve heyecanlı. Biz şimdi diğer konuklarımızı buraya alalım. Buyurun. Ben sizi şöyle şuraya alırken e, Zeynep'ciğim ben seni tekrar yerine alayım.
Merhaba.
E, hoş geldiniz. Önce sizi tanıyalım. E, evet böyle durabilirsiniz. İsminizi alalım.
Mustafa Gürbüz, Dünya, Dünya Şampiyonlar Ligi kurucu başkanlarından biriyim.
Şöyle e, bakalım. Mustafa Gürbüz. Evet.
Bu yirmi dokuz Mart'taki organizasyonu biz düzenliyoruz. A T V Avrupa'da ilk programımız olacak.
Siz düzenliyorsunuz.
İnşallah güzel bir program hazırlayacağız.
yirmi dokuz Mart saat yirmide bütün A T V Avrupa izleyicileri bu canlı yayında burada olacak ama biz burada ateşe başlattık.
Bütün, bütün Türkiye... Evet.
<laughs> Sizin adınızı alayım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İbrahim Dağdeviren, Şampiyonlar Ligi'nin kurucu başkanıyım. Mustafa Bey'le ayrıca ortağız.
Eş başkansınız.
Evet, evet.
Eş başkansınız. Peki ben sizleri e, buraya doğru alırken sporcularımızı teker teker sorular soracağım.
Hoş geldin delikanlı. Adını alayım tekrar.
Bahadır. Bahadır.
Bahadır. Gel bakalım, adını alayım tekrar.
Temiz.
Peki. Ee, ben tekrar adınızı alayım.
Cem Uçan benim adım.
Cem Uçan.
Kenan Tosun.
Kenan Tosun. Peki arkadaşlar e, bir şey soracağım. Şimdi sırayla e, kaç şampiyonluğun var senin?
Ee, Tayland şampiyon, şampiyonluğum var. Bir de Almanya şampiyonluğum var.
Almanya şampiyonluğun var.
Ben iki bin beş iki bin altı Makedonya G P'si şampiyonuyum.
Çok güzel.
iki bin altı Dünya Şampiyonuyum, bir de e, şey, Kral Kupası'nın sahibiyim Tayland'da.
Çok güzel.
Ben ilk defa dövüşüyorum.
İlk defa dövüşüyorsun. E, şampiyonluk umuyor musun?
Ee, amatörde dövüştüm ama bu profesyonel maçım olacak.
İlk defa olacak. Başarılar diliyoruz. Peki bir şey soracağım. Kendi aranızda dövüş olacak mı? Yoksa e, rakiplere mi?
Yo, biz Türk takımıyız.
Evet.
Buradaki ekip Türk takımı.
Evet.
E, Times, Bahadır, hepsi, ikisi de Müslüman sporcularımız. Hepsi de Türkiye adına dövüşüyorlar.
Evet. Çok güzel.
Biz şu anda burada gördüğünüz ekip Türk takımı yani.
Türk takımı ama kendi aranızda antrenman yapıyorsunuz.
Ha? Tabii tabii full time antrenman yapıyoruz. Günde iki üç antrenman yapıyoruz.
Evet.
Beraber antrenman yapıyoruz.
Peki e, rakipler kimler olacak?
Rakip de benim bir Hollandalı bir arkadaş, Donovan diye adlı bir arkadaş.
Evet. Daha önce dövüştün mü onunla?
Hayır, daha dövüşmedim. Şimdiye kadar şey olmadı, nasip olmadı.
Evet. Evet. Senin rakibin kim?
Benim o da Hollandalı bir zenci bir arkadaş. Dino adı. Bu zaten rakiplerin hepsi orada hep isimli çok sağlam rakipler. Yani dünyanın tanıdığı isimler.
Ama biz tabii sizin e, galip gelmenizi istiyoruz.
Ya bizim için fark etmez, biz Türk'üz yani biz her yerde dövüşürüz. Maç kaybede maç kaybede maç kaybedebiliriz ama kimseden korkmayız.
<laughs>
Kim isterse onunla dövüşürüz yani hiç önemli değil.
O kadar. Yani Türk'ün felsefesinde böyle anlatırım diyorsun.
Fark etmez, hiç fark etmez.
Kazanmak için çıkıyoruz.
Peki senin rakibin kim?
Benim rakibim de Zenci. Adını yani uzun bir şey.
Uzun bir şey olduğu için bilmiyorsun.
Evet, hatırlayamam şimdi.
Peki dövüşte o adı kısaltmanı senden istiyoruz. <laughs>
Evet.
Hayır, Bahadır'ın rakibi Erik Zova, K bir Dünya Şampiyonu.
Nasıl?
Erik Zova, evet.
Evet, öyle mi? Erik Zoba.
Erik Zova Bahadır'ın rakibi, K bir'de Dünya Şampiyonu.
Evet.
Çok sağlam, dünyanın tanıdığı bir rakibi var yani.
Sen biliyor musun diğer şampiyon olduğunu rakibinin?
Onu daha yeni duydum. Yani <laughs> haberim yoktu yani.
Ben şimdi... <laughs> Ya fark etmez diyorsun ama.
Evet, çok şampiyonlar vardı.
<laughs> Peki, senin rakibin?
Ha, o Türk. Türk.
Türk mü rakibin?
Evet.
Öyle mi? Kim?
Ben bilmiyorum.
Gökhan Gülücü benim rakibim.
Gökhan Gülücüoğlu.
Evet, Gökhan Gülücü.
O, o hangi takımda?
O şimdi valla o da karşı takıma çıkacak herhalde. Yani o da Türk ama Times'ta dövüşecek. Ama bilmiyorum yani.
Şimdi Times bizim adımıza dövüşüyor.
O da bizim adımız ama Gökhan da yurt dışında yaşıyor.
Türk olmadı.
O da burada dövüşecek.
Evet.
Ekstra maç
Evet.
Ha?
yapacaklar.
Ekstra maç yapacaklar onlar ha.
Ekstra maç yapacaklar.
Ekstra maç.
Belki herkese başı. Ya arkadaşlar yerimiz e, kısıtlı. E, sporcu adamsınız. Böyle e, yere çökün diyoruz. Ondan sonra buyurun şöyle yere çökün siz. Ve ben bir yandan da <coughs> konuklarımızla e, konuşacağım. Ama e, değerli konuklar. Şimdi bizim her hafta Avrupa'da yedi günde, bu arada Zeynep kendini e, güvende hissediyorsun değil mi?
Ay kesinlikle çok keyifli, evet.
Yani şöyle bir çıkıp dolaşabiliriz arkadaşlarla.
<laughs> Evet, <laughs> kesinlikle ne mutlu.
Yani sağa sola dayılanabiliriz diyorsun.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Zeynep Hanım yabancımız değil. Bizim daha önce bir organizasyonumuzda e,
Evet, onu da duydum. Onu da duydum.
Evet.
konser verdi. Çok e, sağ olsun her zaman
O, onun için
Ben
destekliyor.
gözleri falan irkilmedi.
teşekkür ederim.
Hani böyle bir şey yapınca bir...
Bir de acayip bir sempatim e, doğuyor bu e, spora karşı.
Evet.
Hoşuma gidiyor yani.
Ama sporcu adamların hali başka oluyor. Yani hepsi pırıl pırıl insanlar.
Başka tabii ki. Tabii ki.
Ee, sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi günün her hafta e, biliyorsunuz Bagdat'ta düzenlediği ortak bir kampanyası var. E, bir haftalık e, yedi günlük koli gönderiyoruz bu kampanyayı kazananlara. E, gelin önce isterseniz bu işin e, nasıl yapıyoruz, bu kampanya nasıl e, düzenleniyor bilmeyenler açısından o V T R'yi hatırlayalım. Ardından da telefon numarası vereceğim.
Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgeleri Bagdat'la Avrupa'da yedi gün Avrupalı Türkler için el ele verdi. Bagdat'ın Türkiye'deki tesislerinde topraktan gelen doğal ürünler en hijyenik ortamlarda üretilip ambalajlanırken bu ürünlerden bazıları kampanyaya katılacak talihlilerin mutfaklarını ücretsiz olarak süslemeyi bekliyor. Doğallığın, temizliğin ve güvenin simgesi Bagdat'la Avrupa'nın bir numaralı programı Avrupa'da yedi günden ilk sürpriz mutfaklara geliyor. Bagdat'tan her hafta Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan bir Avrupa'da yedi gün izleyicisine yedi günlük kocaman bir yiyecek kolisi hediye olarak adresine yollanacak. Bagdat'ın doğal ürünleriyle dolu yedi günlük yiyecek kolisi mutfaklara bayram yaptıracak. Bu kampanyaya katılmak için şimdi ilan edilecek telefonu arayın, ilk arayan siz olun ve yedi günlük yiyecek kolisi adresinize gelsin. Bu kampanya için arayacağınız telefon numarası paralı telefon hattı değildir.
Evet efendim, telefon numarasını veriyorum. Ee, ilk arayan bu e, ödülü kazanmış olacak. Bu arada Bagdat'ın eğitim kampanyası çerçevesinde o koliyle birlikte kitap da gidecek kazanana. Çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş beş. Evet, sarılın telefonlara. Çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş beş. Zeynep ne gündü ya. Vallahi burada geldik, kavga ayırdık.
İnanılmaz. <laughs>
Ondan sonra hepsi de <laughs> oturuyor. Evet, e, ben tekrar hatırlatmak için söylüyorum sevgili izleyiciler. E, Thai Kickbox Dünya Şampiyonası var. yirmi dokuz Mart'ta A T V Avrupa'da saat yirmide, Avrupa saatiyle yirmide canlı yayınla verilecek ve o şampiyonaya katılacak dünyaca ünlü e, kickboksçularımız da burada ve yine dünyaca ünlü kickboksçularla karşılaşacaklar. Onların da her biri kendi alanlarında gerçekten çok ünlü ve güçlüler. Ve bu organizasyonun eş başkanları Sayın Mustafa Gürbüz, hoş geldiniz tekrar. Sayın İbrahim Dağdeviren, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, izleyicilerimize şimdi bu konu hakkında önce sizden başlayalım Mustafa Bey.
Tabii ki.
Kısa bir bilgi alabilirsek böylece daha bilinçli bir şekilde insanlar izleyecekler.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki e, bizim e, yapmış olduğumuz e, sistem profesyonel e, dövüş sistemi. E, Türkiye'de de Muay Thai Federasyonu ile beraber hareket ediyoruz. Normalde biliyorsunuz devletin bir amatör federasyonu var bu sporlarda.
E, biz de bunun profesyonel etabını düzenliyoruz. Bunda e, işte dediğim gibi, gibi Muay Thai Federasyonu ile birlikte hareket ediyoruz. E, Dünya Şampiyonlar Ligi diye bir organizasyonumuz var. Burada dünyanın en iyi dövüşçülerini yarıştırıyoruz. E, her biri farklı sikletlerde olmak üzere e, belli etaplar var. Bunlar işte e, her yıl e,